Herkese merhaba. Herkese merhaba. Merhaba. Selam. Herkese merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Bence iyi olduğunuzu düşünüyorum. İlkdoğu Korkmaz kanalındasınız. Bombastika alışveriş videosu başlasın. Herkese merhaba İlkdoğu Korkmaz izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki ben İlkdoğu ve çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün bir alışveriş videosu çekiyorum. Geçen gün yapmış olduğum çok güzel alışverişler var. Gelin o zaman tekrardan kanalıma hoş geldiniz ve eğlenceli videomuz başlasın. Herkese merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlkdoğu. Evet, mini bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Girişi beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Eğlenceli olmasını istedim. Çünkü ben benim günlerim son zamanlarda çok fazla yoğun geçiyor. Sınava... Ha, sesim gitti. Sınava az kalmasıyla beraber konuları yetiştirememeye başladım. Bazı konularda elemeye gittim. Ee, bunu konuşsak mı burada? Yok ya, bunu burada konuşmayalım. Biz bunu bence sizinle beraber sohbet videosunda konuşalım. Orada daha iyi olacak ama günlerim çok yoğun geçiyor ama araya bir alışveriş videosu sıkıştırdım. Çok güzel şeyler aldım şurada kutuda ve bunları sizlerle paylaşmak için can atıyorum. Gerçekten çok çok tatlı ürünler. Şimdi hangisiyle başlayalım? Alışverişim gratis BİM ve şok marketlerine ait. Önce BİM'le mi başlasak? Hadi önce BİM'le başlayalım. yirmi Nisan BİM aktüele gerçekten çok çok güzel ürünler gelmişti. Bu arada sesim birazcık tuhaf olabilir. Ee, hafta sonu annemle beraber aşırı iyi bir temizlik yaptık. Hani bu Covid'e karşı mücadele gibi bir şey düşünün. Full ev baştan aşağı silindi. Bütün kapı pencereler açıldı. Yerler süpürüldü. Etraf kalktı. Çamaşır suları mı dersin, yağ çözler mi dersin. O yüzden sesim birazcık tuhaf olabilir. Kusuruma bakmayacaksınız artık. O zaman BİM alışverişiyle başlayalım. Kutuma bakar mısınız? Çok çok tatlı. Öncelikle elime gelen ilk ürün. Evet, LOL sürpriz yumurta. Bunun fiyatı yirmi T L'ydi. Bunu Berfin'e aldım. Şimdi şöyle bir şey. Ben yirmi Nisan'da alışverişi yapamadım maalesef. Aslında o gün söylemem gerekirse sizlerle beraber vlog çekecektim. Artı bir de alışveriş videosu çekmeyi planlıyordum. Ama ne derler, hayat sen plan yapanlarken başına gelenlerdir diye. O gün olmadı. Berfin'in o gün çok inat dedesi tuttu. Kaş'a inmek istemedi. Annem çalışıyor, babam da o gün Kaş'a inmişti. Kısacası evde kimse yoktu, ben ve kardeşim vardım. Vesaire derken onu yalnız bırakamayacağım için ilk gün inemedim. Ama e, bunu sonra gelelim de önce şunlardan bahsedelim. Ama annemi aradım ve hani mola saatinde anne benim için e, maskara alır mısın dedim. Mavi maskaradan bahsediyorum. Annem de sağ olsun, buradan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Canım anneciğim. Bana mavi maskarayı almış. Artı aklımda olmayan bir ürün daha bana almış. Gelin bu ürüne birlikte bakalım.
Bu Golden Rose'un mavi maskarası. Belki biliyorsunuzdur, belki de beni ilk defa takip ediyorsunuzdur. Ben aktüel ürünleri takip etmeyi çok seviyorum. Çünkü piyasada gerçekten uygun fiyatlı ürünler bulabileceğiniz bence en iyi yerlerin aktüel market zinciri olduğunu düşünüyorum. Şok olur, BİM olur, Carrefour olur, Migros olur, adını bilmediğim belki büyük şehirlerdeki diğer marketler olur. Ben bu yüzden bu marketleri çok seviyorum. Ve hani diğer kozmetik marketlerine göre burada ürünleri daha uygun fiyata alabileceğinizi de düşünüyorum. O yüzden şöyle bir tane Golden Rose'un mavi maskarasını aldırttırdım anneciğime. Annem aldı sağ olsun. Şöyle bunu sizlerle beraber bundan sonraki videoda inceleyeceğiz ama şöyle göstermem gerekirse çok çok güzel bir ürün. Ben kullanmaya başladım. Hatta geçen gün yirmi üç Nisan makyajımda da bu ürünü kullanmıştım. İkinci katta çok güzel etki veriyor ve direkt suyla yıkadığınız zaman da zaten çıkıyor. Gerçekten çok güzel bir ürün. Fiyatını şu an hatırlamıyorum ama şu alt taraflara bir yere zaten fiyatını yazıyor olacağım. Diğer bir ürünüm, şöyle daha rahat oturayım. Evet. Diğer bir ürünüm Nivea'nın arındırıcı peelingi, pirinç peelingi. Böyle bir ürün. Bunu annem aldı bana. Şimdi şöyle, şu an ekstra bir iş yerinde çalışmıyorum. Haliyle de şu an kendi getirim olan bir bütçem yok. Dolayısıyla annemin babamın verdikleri şu anda bana harçlıklarla onları biriktiriyorum ve kanalım içinde sizlere bir kenara para ayırıyorum. Ve gerektiği zamanlar zaten güncel olayları takip ediyorum. Güncel piyasaya ne çıktı bakıyorum. Kendi bütçeme göre uygun fiyatlı ürünler olursa da zaten ayırdım bütçeden oradan para harcıyorum. Bu yüzden şunu belirtmek istiyorum ki hani belki hani denemek istediğiniz, hani benden denememi istediğiniz ürünler olabilir. Hani şu anda bunu belki gerçekleştiremiyor olabilirim ama ileride inşallah gerçekleştiririm. Şimdilik dediğim gibi kendi bütçeme göre ürünler ayırıyorum ve kanalıma da zaten bu şekilde içerikler üretiyorum. Şimdilik böyle gidiyor. İleride ne olacağını hiç kimse bilemez. Bunu söyledikten sonra evet pirinç peelingime devam ediyorum. Bu sanırım on altı T L gibi bir şey olması lazımdı. yüzde yüz doğal peeling tanecikleri diyor. Şöyle yetmiş beş mililitre doğal aloe vera diyor. Açıkçası kokusuna baktım ama gerçekten sıkıp bakmadım çünkü sizinle beraber ilk izlenim olsun istedim. Aa, bakar mısınız? Şöyle görebiliyor musunuz? İçinde minik minik tanecikler var ve sanırım bu peeling taneciği galiba. Ay bu çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel görünmüyor mu?
Bakıyorlar zaten. Neden bakar mısınız diyorsun.
Kokusuna bakıyorum. Çok temiz bir kokusu var, ferahlatıcı.
Ben de bakacağım.
Yani bir tık deterjan gibi ama ben mi koku alamıyorum bilmiyorum.
Ben de bakacağım.
Bak bakayım.
Deterjan gibi.
Ya çok da deterjan değil ama aloe vera falan var diyor içinde ve güzel.
Bir daha koklayacağım dersin.
Bir de Nivea'nın ürünü olduğu için hani bence güvenilebilir. Ben Nivea gerçekten seviyorum. Sevdiğim bir cilt bakımı ürününde marka kendisi. Ve gördüğünüz gibi zaten şu an elimde yaptım. Yüzümde bile test etmeye gerek kalmadı.
Deterjanla kremin karışımı gibi bir şey.
Evet, değişik bir kokusu var ama bakar mısınız? Gerçekten çok çok güzel. Bunu bu videoda acaba kaçıncı kez Sen karışma, sen karışma benim videoma.
Ya bakıyorlar zaten. Ya ben sen bunu
Allah'ım sesim gitti. Ben cover videosu çekecektim bu hafta. Hayal oldu.
Bir diğer ürünlerime geçiyorum.
Hayır, cover'ı çekecektim.
Evet, bir diğer ürünümüz.
Konuşmayacağım seninle, asla konuşmayacağım.
Ya, konuşma. Ha, LOL demişken bu arada bu LOL topun içinde ne olduğunu merak ediyorsanız Berfin kendi kanalında yakın zamanda paylaşacak. Aşağı linki bırakıyorum. İsterseniz Berfin'in kanalında abone olabilirsiniz. Orada da arkada çekiyoruz, eğlenceli videolar çekiyoruz. Bunu da buradan söyledikten sonra bir diğer ürünüm olan saç bantlarına geçiyoruz. Bunlar Nature Love'ın böyle meyve temalı zaten ürünler gelmişti, saç bantları. Ben bu sene birazcık daha renkli şeylere daha çok sanırım e, ilgi göstermeye başladım diyebilirim.
Karpuzlu.
Şöyle bir saç bandı. Emin değilim. Şimdi bebeklerle ilgili ürünlerle gelmişti. İnşallah bu bebekler için dedi. Çünkü benim kafamı birazcık sıktı açıkçası. Ama gerçekten çok tatlı bir taç. Bunun aynı şekilde ananaslısı da var. Bunları Berfin'le beraber dönüşümlü olarak videolarda takabileceğimi düşünüyorum. İnşallah bebek tacı değildir artık, bilmiyorum. Ve geldik BİM'deki son ürünüme. Ee, Lyonesse markasının şöyle çok güzel üçlü fırça seti, artı yanında bir süngeri ve artı bir tane fırça temizleyicisi var. Belki biliyorsunuz, belki de ilk defa görüyorsunuz ama ben bunu kanalımda yaklaşık altı yedi sekiz ay önce falan çekmiştim. Yazın BİM Aktüel'e gelmişti. O zaman tabii kendi paramı da kazanıyorum. Kendi paramla almıştım. yirmi liraya mı almıştım? Galiba yirmi liraya almıştım ama şu anda yirmi beş liraya aldım. Bunu aktüelde görünce zaten bir hafta önceden falan ben araştırmalarımı yaparım. Böyle her şeyi takip ederim. Sizlere de göstereyim. Kesinlikle almam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü makyaj videoları çekmek istiyorum. E, değişik, tabii şu anda çok vakit ayıramıyorum derslerden dolayı malum. Ama makyaj videoları için bana ekstra fırça gerekiyor. Ve hani gratis'te falan baktım, hani uygun fiyatla alabileceğim. Gerçekten yirmi liranın altında şu anda fırça bulamadım. Eclipse'in karıştırma fırçası zaten elimde. Piyasa da artıyor. Bu yüzden bu seti kesinlikle kaçırmamak istedim. Şöyle sizlere de göstereyim. Zaten bunun morlusunu e, kanalımda göstermiştim. Linki bulabilirsem aşağı koyacağım. Bulamazsam zaten ürün incelemeleri bölümünde kanalımın görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir set. yirmi beş liraya bulabileceğiniz bence çok çok iyi setlerden bir tanesi. Bu arada sarı renk aşırı çok güzel. Ben bir gün sonra maalesef alışverişimi yapabildim. Ve hani orada kasiyer bir kız vardı. Ay ne kadar güzelmiş dedi. Ve son bir tane kalmıştı. Rengi gerçekten çok güzel. Bir tane de pembe kalmıştı. İlk pembe aldım ama sonra sarı o kadar güzel görünüyordu ki. Enerjim yükselsin diye sarıyı aldım diyebilirim. Çok kullanışlı bir fırça, kısaca bahsetmem gerekirse. Süngeri böyle göründüğüne bakmayın, şiştiğinde gerçekten çok güzel oluyor. Fırçalarla ilgili şunu söylemem gerekir ki fondöten fırçası ve maske fırçası olarak çok güzel. Bununla allık sürebilirsiniz, kontür uygulayabilirsiniz. Ben kontür bilmiyorum ama böyle bir şeyler yapıyorlar. Pek benim tarzım değil. Allık gerçekten çok güzel sürüyor. Açıkçası allık fırçası olduğu için aldım. Çünkü elimde bir tane daha bundan vardı. Bir tane daha almasını istedim. Bununla da gözün iç kısımlarına girebilirsiniz. Ee, böyle simli farla oturtmak için kenara koyabilirsiniz. Ya da böyle hafif kirpik dibine kahverengi bir farla geçebilirsiniz. Yalnız şunu söylemem gerekiyor ki bu sanırım birazcık daha alt tarafını güzel sağlam yapmışlar. İlk aldığım morlu olan, geçen hatta bir takipçime de söyledim. Ee, on aydır yaklaşık kullanıyorum. on ay oldu mu kanalımı açtığımdan beri aynen kullanıyorum. Ve belli bir süre sonra deformeye uğradı. Alt tarafları böyle çıkmaya başladı. Tabii ki sıcak suyla yıkadığımdan ve düzenli fırçaları yıkadığımdan dolayı böyle. Ama on ay bile götürmesi bence bu kadar uygun fiyatlı bir ürün için bence iyi olduğunu düşünüyorum. İhtiyacınız varsa bence hala BİM'lerde vardır. Yani kaçta şu anda bir tane var ama eminim diğer e, büyük şehirlerde daha çok BİM vardır. İhtiyacınız varsa bence kesinlikle bir şans vermelisiniz. Gerçekten çok güzel ve yumuşacıklar. Bu yüzden çok mutluyum. Evet, BİM aktüel alışverişim bu kadar. Vallahi üşütmüşüm, yok böyle bir şey. Of, şu an bir tık moralim bozuldu. Daha ben ders çalışacağım, tarih çalışacağım. Neyse, BİM aktüel alışverişim bu kadardı. Şimdi gelin şoka ve en sonda gratis'e geçelim mi? Şoka geçelim. Hani demiştim ya size, hani paramı biriktirip şu anda kanalıma içerik üretmek için bu tarz şeyler alıyorum diye. Sağ olsun annem kardeşim de bana destek verdiler ve uzun zamandır almak istedim. Şöyle kutusundan çıkardım ama Asonic marka, bunu şok marketinden aldım. Asonic'in böyle e, kablosuz karaoke mikrofonunu aldım. Bunu çok uzun zamandır istiyordum. Videolarımda kaç kere bunu söylüyorum bilmiyorum ama hayatta her şey bazen istediğimiz zaman olmuyor. Ama sonunda para biriktirdim. Annemden de aldım, kardeşimden de aldım. Kısacası üçümüzün de parasını birleştirmesiyle bu çok güzel ürünü aldım. Gerçekten çok mutluyum. Annem bayıldı, kardeşim bayıldı, ben bayıldım. Herkes kısacası evde bu ürüne bayıldı. Şöyle açıyorsunuz ve gerçekten çok güzel. Ee, ilk başta ben pembe almak istiyordum ama sonra Berfin dedim ki Berfin hangi rengi istiyorsun dedim. O dedi ki abla pembe varsa pembe, yoksa siyah, en sonunda sarı dedi. Şansıma iki tane sarı kalmıştı. Ay iki sarı diyorum. Şansıma iki tane siyah kalmıştı ve şuna bakar mısınız, çok güzel. Ee, üç dört farklı ses yapabiliyorsunuz. Hatta zaten videonun ilk girişinde de yaptım. Daha sonra bunu Bluetooth'a bağlayıp buradan hoparlör yapabiliyorsunuz. Benim bunu almamdaki amacım açıkçası kanalımda cover videoları çekiyorum ya, her ne kadar şu an sesim kötü bir tık çekemesem de. E, cover videolarım için güzel olabileceğini düşündüm çünkü hani ne derler, çıplak sesim derler, böyle hani tek ses hani söylediğinizde ton farkı olabiliyor, hani sesim o ana göre belki şarkı uyum sağlamayabiliyor ama mikrofonla söylediğinizde gerçekten, gerçekten çok çok güzel oluyor. Ee, şey videomda bahsetmiştim, Aleyna Tilki cover videoma kendim tepki yapmıştım. Orada söylemiştim. Ben ilk sahne deneyimini on birinci sınıfta müzik öğretmenim sayesinde yaşamıştım. Ee, hangi şarkıyı söylemiştim? Evet. Ee, Hoş Geldin şarkısını söylemiştim. Bu benim için çok çok değerli bir şarkıydı. Daha sonra ikinci sahne deneyimimde on ikinci sınıfta kendi mezuniyetimde Anlasana isimli parça, Anlasana isimli parçayı iki arkadaşımla beraber grup halinde böyle söylemiştik ve iki sahne deneyimimi de orada yaşamıştım. Tabii ki şimdi sizlerin karşısında burada cover videoları çekiyorum. Ben çekmeye devam edeceğim. Evet, bu yüzden çok güzel. Şöyle açalım. Dur, önce şuradan açalım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Eğer merak edenleriniz varsa fiyatı altmış T L ve gerçekten evde çok çok güzel vakit geçirebilirsiniz. İlla YouTube kanalınızın olmasına gerek yok. Ailenizle, kardeşinizle, sevdiklerinizle, hatta kendi kendinize bile böyle sahnedeymişsiniz gibi hissedebilirsiniz. Evet değerli takipçilerim, şimdi geçiyoruz gratis alışverişine. Let's go. Evet, geldik gratis alışverişine. Karaoke mikrofonumuzu da bitirdikten sonra. Ay çok çok güzel bir şey değil mi? Beaulis'in size demiştim ben güncel olayları, işte şarkıları, ya güncel şeyleri takip ediyorum. Bakmayın sürekli ders çalıştığıma. Tabii ki her gün derse geçmiyor çünkü zaten çok yoğunum ve arada böyle alışveriş videosu çekmek, makyaj çekmek bana gerçekten nasıl iyi geldiğini size anlatamam. Çünkü şu anda konu elemeye gittiğim için, hadi buradan da söylemiş olayım. T Y T'de sadece Mayıs ayında T Y T'ye geri döneceğim. Paragraf, matematik çalışacağım. Onun haricinde tarih, coğrafya arada böyle kısa notlar halinde videolar izleyebilirim. Onun haricinde böyle tarih ve edebiyatı şu anda A Y T kısmında bitirmeye çalışıyorum. Videomuz birazcık uzun oldu ya, kusuruma bakmayın artık. Beaulis'in bu Dream Travel Repeat isimli koleksiyonu, peri ışıltısı ilhamıyla hazırlanan bu koleksiyonu aldığıma inanamıyorum ya. Şunun renklerine bakar mısınız? Aşırı güzel. Ben bunun birkaç tane demeyeyim, hatta üç dört videoyu farklı YouTuber'ların kanallarında izledim. Ya bilmiyorum, ilk defa bu böyle bir far paletime sahip oldum açıkçası. Alacağımı hiç düşünmezdim. Şunu söylemem gerekiyor. Bunu indirimde aldım. Normal fiyatı elli beş T L. Şu an elimde normalde elli beş T L'lik bir far paleti duruyor. Ben indirimde otuz iki T L'ye aldım bu arada. Hani otuz iki T L ama hayatımda aldığım en pahalı far paleti diyebilirim. En azından şu an için en pahalı aldığım far paleti şu an otuz iki T L'lik bu Beaulis'in koleksiyonu ve elimde bir tane koleksiyon paleti var. Anlamını anlatamam, anlamını anlatamam. Gerçekten çok çok güzel. Hadi birkaç tane size swatchlayayım. Öyle diyorlar değil mi? Tabii ki bunu sizlerle beraber bir videoda inceleyeceğiz ama aşırı çok güzel ya. Yalnız her YouTuber'ın da söylediği gibi ben de katılıyorum. Masal, hani Fairy Tale'i araştırdığım zaman Fairy Tale masal olarak geçiyor İngilizce'de. Bu peri ışıltısıyla hazırlanmış. Madem peri ışıltısıyla hazırlandı. Burada gerçekten ben de bir mavi, turkuaz, hani şurada çok güzel bir yeşil tonu var ama bir tık böyle mavi tonları falan açıkçası beklerdim. Belki bir tane aynası olabilirdi. Ama tabii ki bu bir koleksiyon ürünü ve sırf kapağa baktığınızda bile kesinlikle almak istiyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir palet, ne diyebilirim ki? Ay gösteremedim. Çok güzel, bunu videoda denemek için sizlerle beraber can atıyorum. Ve geldik gratis alışverişimdeki son ürüne. Bu Beaulis'in yine Dream Travel Repeat isimli koleksiyondaki ojesini aldım.
Koleksiyonda birçok farklı ürün var ama dediğim gibi kendime belli bir bütçe ayırıyorum ve o bütçeye göre de ancak hani kanalımda şu anda ayarlamalarımı yapabiliyorum. Elimden geleni yapıyorum diyeyim. Ama bence bu far paletiyle bile çok güzel makyajlar çıkacağına inanıyorum. Şunu söylemem gerekir ki biraz tabii ki kurcaladım far paletini. Hem günlük hem de gece makyajlarınızı yapabileceğiniz gerçekten mükemmel bir palet. Bunları far olarak kullanabilirsiniz. Bu allık olarak geçiyor ama far olarak gerçekten aşırı güzel bir renk. Mesela bunu ortasına da bunu sürüp bence mükemmel bir görünüm elde edebilirsiniz. Hatta hatta şunu da söyleyeyim. Bunlarla rujlar da yapabilirsiniz. İşte bir lip balm sürersiniz, nemlendirici. Üzerinde bunlardan sürdüğünüzde gerçekten etkisi mükemmel oluyor. Çok aşırı güzel bir palet. Aa, bu saçım gitti. Evet, bu da bu koleksiyonun tabii ki ojesi. Ben bu rengi aldım. Bir tane koyu ve bir tane siyahı daha vardı. Bunların fiyatı yedi buçuk T L'ydi. Çok çok güzel bir renk. sekiz yüz doksan altı fan rengi. Fan yani eğlencenin rengi. Evet, yaza yaklaştığımız şu günlerde bence çok çok güzel bir renk. Ve evet, mini bir alışverişin sonuna geldik değerli takipçilerim. Bu video bu kadardı. Bence çok güzel bir alışveriş videosu olduğunu düşünüyorum. Kaç gündür bunları bekletiyordum. Bundan sonra da zaten bu videodan sonra evet sıkı durun, makyaj videosu geliyor. Bu çok güzel koleksiyon ürünüyle sizlerle beraber makyaj yapacağım. Daha sonra zaten ders videolarına birazcık daha ağırlık vermem gerekiyor. Çünkü sınava çok çok az kaldı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.